Özkan Uğur anlattı. Ferhan Şensoy'la son telefon konuşmamızda. Ferhan Şensoy'un ölüm haberinin ardından pek çok ünlü isim usta tiyatrocuyla ilgili anılarını sosyal medyadan paylaştı. Özkan Uğur da yaptığı paylaşımla duygulandırdı. Türk tiyatrosunun duayen ismi Ferhan Şensoy'un vefatı tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Sanat dünyasından pek çok isim, üzüntüsünü sosyal medya hesabından dile getirdi. Ünlü müzisyen Özkan Uğur da usta isimle ilgili duygularını sosyal medyadan paylaştı. Özkan Uğur, paylaşımında şunları söyledi. Son telefon konuşmamızda Şahları da Vururlar oyununu bir daha sahneye koyacaktı. Beraber olacaktık. bin dokuz yüz seksen yılında askerden döndükten sonra Fuat, Ferhan Şensoy'un Şahları da Vururlar oyununun müziklerini yapmıştı. Gel beraber akustik gitarlarla söyleyip icra edelim dedi. Sonra da Kahraman Bakkal Süpermarket'e karşı oyununun müziklerini yaptık ve zaman zaman sahnede oyuncu olarak yer aldık. Tiyatronun ilk tozunu Ferhan Şensoy orta oyuncularında yuttum. Benim için konservatuvar eğitimi gibiydi. Ferhancım, orta oyuncularda öğrettiğin her şey için çok teşekkür ederim. Yapı Endüstri Merkezi'nde ve küçük sahne tiyatrolarında unutulmaz günler yaşadık. Bir gün Mazhar Ankara'dan Şahları da Vururlar oyununu seyretmeye gelmişti. Oyundan ve müziklerinden çok etkilendiğini söyledi ve oyundaki iki şarkıya yeni söz yazdı. Döndü Pervaneler, Ele Güne Karşı Yapayalnız, Gam Yemesen Ey Süreyya Yalnızlık Ömür Boyu şarkısı oldu. Allah rahmet eylesin, çok üzgünüm, başımız sağ olsun. Usta kalem çok büyük bir sanatçıyı kaybettik. Bir devir kapandı. Ailesine, tiyatro camiasına, sevenlerine sabırlar diliyorum. Nur içinde yat Ferhancım. Mazhar Alanson da duygularını paylaşırken, M F Ö'nün kuruluşunda Ferhan Şensoy'un önemini vurguladı.